Hukukun temel kavramları Ünite 1 Hap bilgiler. Hukuku diğer sosyal kurallardan ayıran, din, ahlak, görgü kurallarından ayıran en önemli fark devlet yaptırımıdır. Ahlak iyi olanı, hukuk haklı olanı arar. Din kurallarının kaynağı ilahi, hukuk kurallarının kaynağı beşeri yani insani iradedir. Görgü kuralları sadece görev yükler, hukuk kuralları hem görev yükler hem de hak verir. Yaptırım kurala uymamanın sonucudur. Türleri ise ceza, tazminat, iptal, geçersizlik ve cebri icradır. Hukuk kurallarının özellikleri genel, soyut, sürekli ve normatiftir. Müspet hukuk nedir? Yazılı ve yazısız kuralların tümüdür. Mevzu hukuk nedir? Sadece yetkili makamların koyduğu yazılı kurallardır. Kamu hukuku nedir? Devletin üstün olduğu ilişkileri düzenler. Özel hukuk nedir? Eşit bireyler arasındaki ilişkileri düzenler. Hukukun asli, birincil kaynağı nedir? Yazılı kurallardır. Bu nedir? Normlar hiyerarşisidir. Hukukun tali kaynağı, tali nasıl okunuyor bilmiyorum. Nedir? Örf ve adet hukukudur. Hukukun yardımcı kaynakları ise bilimsel görüşler, doktrin ve yargı kararları yani içtihattır. Hakimin hukuk yaratması nedir? Yazılı ve yazısız kural yoksa hakim kanun koyucu gibi davranır. Kanunların yürürlüğe girmesi için resmi gazetede yayımlanması gerekir. Evet, bunlar benim hukukun temel kavramları ünite 1'den özetin özetini çıkardığım hap bilgiler. Kendim için bu ses kaydını alıyorum. Ses kaydı alırken ezberliyorum ve öğreniyorum. Siz de yatmadan önce bu konudan ders alıyorsanız dinleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.